Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karşınızdayım. Bugün size kamuflajların nerede olduğunu göstereceğim. Hadi ilk kamuflajımıza gidiyoruz şu an. İlk kamuflaj şunun tepesindeki kamuflajı alacağız önce. Yok, ondan önce şurada bir yerde bir tane var. Onu göstereceğim size. Bulurken hepsini çok zorlandım arkadaşlar. Bayağı zor bazıları. Şimdi bu arada arkadaşlar daha çok bu tarz P U B G videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ona göre daha fazla şey yapalım. Evet, şimdi ilk yerimiz bu. Bunun bakın burada gri suyu dark brown koyu kahverengisi var. Bunu aldık. Hemen ikincisine devam ediyoruz. Buradan böyle çıktık. Evet, buradan şuraya zıpladık arkadaşlar. Buradan buraya, buraya az kaldı. Şu an şunun tepesine varıyoruz. İsterseniz şuradan da çıkabiliyor. Ben buradan çıkmayı daha çok seviyorum. Fakat size farklı olsun diye buradan çıkacağım. Evet, şu an buna da çıktık. Bakın yok gözüküyor. Yana gidince belli oluyor. Bu da çöl için. Miramar için. Şimdi buradan hemen atlıyoruz. Bir tane daha var. Karlı. Karlıdan sonra kimsenin görmediği en zor olan onu alacağız. Karlıya çıkmak biraz zor. Tam karşısına gelelim. Evet, çıktık. Bakın karlı burada. Bakın. Şimdi son yerimize doğru gidiyoruz. Son yeri kimse bilmiyor diyebilirim size. Bu videoyu izledikten sonra siz bileceksiniz ve arkadaşlarınıza hava atabileceksiniz. Şu ana kadar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi son yerimiz. Bunu çok az kişi böyle bu oyunda işsiz gibi dolaşanlar bilebilir sadece. Şimdi yüzeceğiz.
Arkadaşlar karlı bence gayet güzel. Yani bunu yine bulabilirsiniz ama karlıyı bulmak dünyanın en zor işi bence. Oraya kimsenin aklına gelmez çıkmak. Ama ben karlıyı bulan daha önce gördüm. Burada oynarken biz arkadaşlarımıza denk geldi. Karlı birkaç kişi vardı. iki üç kişi. Ama bunu kimse de görmedim. Şimdi siz diyorsunuz ki hangisi ki bu? Burada ne arar? Bakın abi, Erangel'da oynadığımız şey. Şu an bunu bulabilen çok az. Çünkü kimsenin aklına gelmez. Şu tepenin arkasında olacak. Şimdi bakalım, bir gidelim adamlarına. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Video buraya kadardı. Şimdi adamlar tepkisine bakacağız sadece. Şu o kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bakar mısınız arkadaşlar? Oradan çıkacak. Kimin aklına gelebilir? P U B G yetkilileri çok güzel saklamış bence. Bakın abi kimse de yok. on üç kişi var. Ne yapayım? Bak abi hiçbirinde yok bu. Burada V S atıyorlar. Q B S ile A U G mu? Yok, Groza ile A U G galiba. Tam göremedim silahı. Aynen, Groza ile A U G V S'si. Aha, aha orada birilerini tanıyorlar. Aa, orada bir V S daha var. Aha ba, aa, adamlar güzel. Neyse, şunun tepesinde videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye. Niye kullanmıyorum? Bir dakika bir dakika video bitmedi, bir dakika. Kanalı beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.